Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Daha önceden kuzu göbeği nasıl bulunur, bulunur, nerelerde çıkar diye bir video paylaşmıştım. Bugün tekrardan eşimle birlikte dağlara geldik. Kuzu göbeği arayacağız. Bakın şurada hemen bir tane var. Şöyle göstereyim ben size. Tazecik, yeni yeni çıkmış. Devamını getirebilecek miyiz? Nasibimizde var mı? Bir bakalım. Videomuzda paylaşacağız zaten. Bunu eşim buldu arkadaşlar az önce. Birazcık yukarısında bir tane daha var. Bu sarı renkteki kuzu göbeklerinin eşleri genelde birbirinden birazcık uzun uzakta oluyormuş. Eğer siyah renkte olurlarsa onlar birbirine çok yakın oluyor. Tepesi birazcık kurumuş. Geçmeye başlamış. Bir maşallah diyelim. Bayağı bir büyük. Az önce bir tane büyük bulmuştuk. Onun dört beş adım aşağı kısmında bir tane daha bulduk. Muhtemelen eşi bu. Bunu eşim buldu az önce. Eşini aradık ama bulamadık. Biraz gri renkte bir göbek. Ebe mantarı arkadaşlar. Önceki videomuzda bayağı bulmuştuk. Onunla ilgili ayrıntılı bilgi vermiştim. Biraz kurumaya başlamış. Küçük. Küçük meşe çalılarının dibinde bir tane daha buldu eşim. Arkadaşlar çok yorulduk. Eve dönme kararı almıştık. Tam bu kararı aldıktan sonra eşim buldu. Bakın kamerada görebilecek misiniz? Bir tanesi burada. Bu normal büyüklükte. Şunlara bir bakın. Ne kadar büyük iki tane. Maşallah, subhanallah.
Yan yanaymış. Arkadaşlar bu kadar bulabildik. Finali de son iki büyük kuzu göbeğiyle yaptık. Biz çok keyif aldık dağlarda gezmekten, kuzu göbeği aramaktan, sizinle bunları paylaşmaktan. Sizler de beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız.